Hmm. Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün antik Yunan felsefesinin belki de en kışkırtıcı ve ilginç akımlarından birine, yani erken dönem septisizme, Pironculuğa yakından bakıyoruz.
Evet, Pironculuk yani bilgiye ulaşmanın aslında mümkün olmadığını, hatta mutlu olmak için ille de bilgiye ihtiyacımız olmadığını savunan Piron ve tabii onun düşüncelerini bize aktaran öğrencisi Timon, bugün onlar merkezde olacak.
Her şeyden şüphe ederek huzuru bulmak, bu yani kulağa hem çok garip hem de nedense çok çekici geliyor. Acaba gerçekten mümkün mü böyle bir şey? Gelin bakalım bu soruların peşine düşelim biraz.
İşe belki de kahramanlarımızı tanıyarak başlamak lazım, ne dersin? Piron biliyorsun Helenistik dönemin önemli isimlerinden, Epikuros ve Zenon ile aynı çağda yaşamış ama onlardan biraz daha önce doğmuş, milattan önce 360'lar civarı, Elis'te. Hayat hakkında çok detay yok elimizde ama ilginç bağlantıları olduğu söyleniyor.
Öyleymiş evet. Hatta Megara okulundan Stilpon veya Brayson'dan etkilendiği falan rivayet ediliyor. Stilpon da ilginç bir karaktermiş. Hani kendine hakimiyet, dış dünyaya kayıtsızlık gibi kinik etkiler taşıyan bir ahlak felsefecisiymiş. Ama asıl bomba galiba Demokritosçu Anaksarkos ile olan ilişkisi, değil mi? Piron, adam nereye gitse peşinden gitmiş resmen. Bu nasıl bir bağlılık böyle? Vay canına gerçekten. Yani bir nevi gördüğün hiçbir şey aslında tam olarak öyle değil mi demek istemiş. Çok sarsıcı. O zaman Piron'un teorik şüpheciliğinin Anaksarkos'tan, o pratik ahlaki duruşunun, hani o meşhur kayıtsızlık ve iç huzur arayışı ataraksiya, onun da Stilpon'dan geldiğini düşünebiliriz belki de. Bir de tabii şu gizemli Hindistan yolculuğu var. Gimnosoflar ve Majlar ile tanışması. Kim bilir neler gördü, neler duydu oralarda.
İşte o yolculuğun Piron'u ne kadar etkilediği hala tam bir muamma, biliyor musun? O dönem Hint düşüncesinde de evet, dış dünyanın gerçekliğinden şüphe eden akımlar varmış ama Piron doğrudan onlardan etkilendi mi buna dair kesin bir kanıtımız yok maalesef. Bir de Piron'un durumu ilginç, Sokrat gibi tek satır bir şey yazmamış. Üstüne üstlük insanlardan uzak böyle münzevi bir hayat sürmüş ve bir okul falan da kurmamış. Adam tam bir sır küpü yani.
Gerçekten öyle, tam bir gizem perdesi. Ama öğrencisi Timon hiç öyle değil. Piron'dan 40 yaş kadar genç. O da ilginç bir şekilde önce Stilpon'un öğrencisi olmuş, sonra kalkıp Piron'un yanına Elis'e gitmiş, en sonunda da Atina'ya yerleşmiş. Hocasının aksine yazmaya bayılıyor anlaşılan. Şiirler, trajedyalar, komedyalar ve en önemlisi silloy, yani taşlamalar yazmış. Aslında Piron'u büyük ölçüde onun sayesinde tanıyoruz, değil mi?
<laughs> Aha, evet, o Silloy denen taşlamalar çok meşhur. Kimleri diline dolamamış ki? Aristoteles, Platon, Zenon, Epikuros gibi dönemin bütün ağır toplarıyla dalga geçmiş resmen. Ama bak ilginç bir detay, şüpheciliğin öncüsü olarak gördüğü Parmenides, Demokritos gibi isimlere pek dokunmamış, onlara saygılı davranmış. Yani Piron'un fikirlerini bize aktaran ana kaynak Timon oluyor aslında.
Peki, Timon bize Piron'un felsefesinin özünü nasıl aktarıyor? Hani mutluluğa giden yol hangi sorulardan geçiyordu Piron'a göre? Bu konuda ne diyor Timon?
Timon'a göre Piron diyor ki, mutlu olmak isteyen biri kendine üç temel soru sormalı. Birincisi, şeylerin doğası nedir? Yani bu etrafımızdaki şeyler, olaylar, bunlar esasen nedir?
Evet, bu çok temel bir soru aslında. Her felsefenin sorduğu bir soru. Peki Piron ne cevap vermiş bu dev soruya? İşin sırrı burada mı?
İşte Piron'un o radikal cevabı tam burada devreye giriyor. Şeyler, diyor, bilinemez, aralarında kesin bir ayrım yapılamaz, üzerlerinde nihai bir karar verilemez bir doğaya sahiptir. Yani ne duyularımız ne de düşüncelerimiz bize %100 doğru ya da yanlış bir şey söyleyebilir. Diogenes Laertius'un aktardığı o meşhur sözü hatırlayalım mı? Hiçbir şey ne güzel, ne çirkin, ne iyi, ne de kötüdür. İnsanlar her şeyi uyulaşım ve alışkanlıkla yaparlar çünkü hiçbir şey şundan daha çok bu değildir. Düşünsene, bütün değer yargılarımızın, bütün o kesin bildiğimizi sandığımız şeylerin temeline dinamit koyuyor adeta.
Ne? Dur bir dakika. Yani gerçeklik diye bir şey yok mu demek istiyor Piron? Yoksa sadece var ama biz asla bilemeyiz mi diyor? Bu çok kafa karıştırıcı geldi şimdi bana. Peki ikinci soru neymiş o zaman?
İkinci soru şu. Peki, madem şeyler böyle, belirsiz, anlaşılamaz, biz onlara karşı nasıl bir tutum izlemeliyiz? Piron'un cevabı burada da çok net, onlar hakkında hiçbir yargıda bulunmamalıyız. Yani epoke yapmalıyız diyor. Hiçbir görüşü körü körüne benimsememeli, sürekli bir zihinsel tarafsızlık, bir askıda kalma hali içinde olmalıyız. Yargıyı askıya almak yani.
Yargıyı askıya almak, epoke. Kulağa hem çok basit gibi geliyor ama aynı zamanda inanılmaz derecede zor. Günlük hayatta bunu nasıl başarabiliriz ki? Yani her an bir yargıda bulunuyoruz aslında. Peki bunun bize getirisi ne olacak? Üçüncü soru da buydu herhalde. Bu tutum hayatımızı nasıl etkileyecek? Sonucu ne bunun?
Aynen öyle, tam üstüne bastın. Üçüncü soru, bu yargısızlık tutumunun bizim açımızdan sonucu ne olacaktır?
Piron'un cevabı yine net. Ağzını sıkı tutma, afazya. Yani kesin hükümler vermekten kaçınma. Ve bunun doğal sonucu olarak da mutlak ruh huzuru, ataraksiya ve özgürlük. İşte Pironculuğun temel formülü bu üç adımda özetlenebilir aslında. Bilinemezlik algısı, yargıyı askıya alma, epoke, iç huzur, ataraksiya.
Tamam, bu formülü biraz daha deşelim o zaman. İlk tez, yani şeylerin doğasının bilinemezliği. Bu sadece bizim hani insanların algısal ya da zihinsel yetersizliğinden mi kaynaklanıyor yoksa Piron daha iddialı bir şey mi söylüyor? Yani gerçekliğin kendisi böyledir, belirsizdir gibi bir şey mi?
İşte burası çok önemli bir ayrım. Piron sadece bizim kapasitemiz yetmez, biz bilemeyiz demiyor, daha ileri giderek diyor ki şeylerin kendileri doğaları gereği belirlenmemiş, karışık, ölçülemez bir yapıdadır. Yani bu sadece bizim bilgi araçlarımızın, duyularımızın, aklımızın sınırlarıyla ilgili bir durum değil. Dünyanın kendisinin ontolojik yapısıyla ilgili bir iddia bu. Neredeyse metafizik bir tez. Hani Herakleitos'un her şey akar demesi gibi ama daha da radikal belki. Ama tabii aynı zamanda epistemolojik. Çünkü bilginin imkanını temelden sorguluyor.
Peki ama buna nasıl bir kanıt sunuyor? Nereden biliyor şeylerin doğasının böyle olduğunu? Yani bu kadar kesin bir bilinemezlik iddiasını bir temele oturtması gerekmez miydi? Biraz havada kalmıyor mu bu?
İşin ilginç yanı da bu ya, Piron doğrudan bir kanıt sunmuyor gibi görünüyor. Yani bize ulaşan metinlerde böyle bir şey yok. Daha sonraki şüphecilerden, Aenesidemos mesela, Piron'un bu sonuca filozofların birbiriyle sürekli çelişen doğa açıklamalarını gözlemleyerek vardığını öne sürüyor. Ki bu mantıklı bir çıkarım olabilir tabii. Bir sürü filozof var, hepsi başka bir şey söylüyor doğa hakkında. Demek ki kesin bir şey bilinemiyor. Ama Piron'un kendi ifadesi bundan daha köktenci, daha sarsıcı duruyor sanki. Adeta felsefenin altındaki halıyı çekiyor. Eğer dünya zaten bilinemezse onca felsefe yapmanın ne anlamı kalır ki, değil mi?
Haklı bir soru valla. <laughs> Gerçekten çok radikal bir duruş sergiliyor. Peki ya ahlaki tezi? Hani iyi veya kötü diye bir şey de yok demesi? Yani adalet, cesaret, iyilik, kötülük gibi kavramlar tamamen bizim uydurmamız mı Piron'a göre? Bu da çok iddialı.
Piron'a göre aynen öyle. O yargıyı askıya alma ilkesini, epokeyi ahlaki değerlere de taşıyor. İyi ve kötü dediğimiz şeyler doğal değil, tamamen toplumsal uzlaşım yani uylaşım ve alışkanlıklara bağlı diyor. Diogenes Laertius'un aktardığı argümanı hatırlayalım.
Eğer iyi veya kötü doğal bir özellik olsaydı herkes için aynı olurdu. Tıpkı karın herkes için soğuk olması gibi. Ama öyle mi? Değil. Mesela haz, Epikuros'a göre en büyük iyiyken, Kinik Antistenes'e göre en büyük kötülüktü. Demek ki doğal bir iyi-kötü standardı yok. Çünkü hem üzerinde uzlaşamıyoruz hem de karşıt argümanlar eşit derecede güçlü görünüyor. Bu, ahlaki göreceliliğin belki de en erken ve en keskin savunlarından biri sayılabilir.
Şimdi geldik en çarpıcı, belki de en kafa karıştırıcı noktaya. Mutluluk için bilgiye ihtiyacımız yok. Hatta tam tersine şüphe ve yargısızlık bizi huzura mı götürüyor? Bu yani Sokrat'tan Stoacılara kadar neredeyse bütün Yunan felsefe geleneğine taban tabana zıt bir iddia. Onlar hep bilgi erdemdir, erdem mutluluktur demiyorlar mıydı? Bilgiyi hep baş tacı etmediler mi?
Hem de nasıl zıt, tamamen ters köşe yapıyor Pirron. Geleneksel görüş şüpheyi bir tür hastalık gibi, yani aşılması gereken bir engel olarak görürdü. Bilgiyi ise ruhun sağlığı ve mutluluğun olmazsa olmaz şartı kabul ederdi. Pirron ise sahneye çıkıp diyor ki, hayır, yanılıyorsunuz. Asıl sorun o sarsılmaz sandığınız inançlar, o kesin yargılar, onlar insanı huzursuz ediyor, endişeye sürüklüyor. Her şeyden şüphe etmek, hiçbir konuda kesin yargıya varmak, epoke, işte bu ataraksiyaya yani ruhun o sarsılmaz, dış etkenlerden etkilenmeyen dinginliğine giden tek yoldur. Yani tam olarak bilgisizlik mutluluktur demiyor belki ama yargısızlık mutluluktur diyor adeta.
İyi ama bu nasıl mümkün olabilir? Şüphe etmek, belirsizlik içinde olmak insanı genelde daha çok endişelendirmez mi? Huzur nasıl şüpheden doğabilir ki? Bu bana biraz ters geliyor hala.
Bak, bunu anlamak için antik Yunan düşüncesindeki o meşhur bilge insan Sofos idealini hatırlamak lazım. Hani şu dış koşullardan etkilenmeyen, kendine yeten, sarsılmaz bir iç barışa ve huzura sahip kişi ideali. Piron da aslında bu ideali hedefliyor. Ve diyor ki, bu ideale ulaşmanın en garantili, en sağlam yolu her şeye karşı kayıtsız kalmaktır. Eğer şeylerin doğası zaten belirsizse ve iyi kötü gibi değerler bizim uydurmamızsa, onlara neden bu kadar bağlanalım? Onlar yüzünden neden bu kadar endişelenelim ki? İşte yargıyı askıya almak yani epoke, tam da bu bilgece kayıtsızlığı ve sarsılmazlığı sağlıyor. Piron'a göre huzursuzluğun kaynağı dışarıdaki şeyler değil, bizim onlar hakkındaki o katı, kesin yargılarımızdır.
Vay be, çok ilginç bir bağlantı kurdun şimdi. Yani şüphecilik aslında o çok arzulanan bilge insan idealine ulaşmanın bir aracı, hatta bir gereği haline geliyor.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Peki Timon'un Piron'u anlatırken çizdiği portre de bunu destekliyor mu? Onu nasıl biri olarak tasvir ediyor Timon?
Tam üstüne bastın. Timon, Piron'u tam da böyle anlatıyor işte. Her türlü baskıya direnen, hiçbirinden etkilenmeyen, sofistlerin boş sanılarından ve kibrinden kurtulmuş, adeta tanrı gibi sakin biri olarak resmediyor. Hatta Cicero bile Piron'u Stoacı Ariston'la karşılaştırıyor ve Piron'un kayıtsızlığının çok daha ileri gittiğini, daha tutarlı olduğunu söylüyor. Timon'a göre arzu bütün kötü şeyler içinde birinci şeydir. Ve arzudan kurtulmanın yolu da yargıdan, o kesin inançlardan kurtulmaktan geçiyor onun felsefesinde.
Harika bir özet oldu bu. Gerçekten Piron'un düşüncesi daha netleşti şimdi. Ama şimdi şu pratik sorun var, değil mi? Hani hep sorulan soru. Her şeyden şüphe eden, hiçbir yargıda bulunmayan biri günlük hayatını nasıl sürdürebilir? Yani yolda yürürken önündeki kuyuya düşmez mi? Bu eleştiri mutlaka yapılmıştır Piron'a. Hatta Diogenes Laertius'un Piron'la ilgili anlattığı komik bir anekdot vardı, değil mi? Biraz abartılı olsa da aslında tam bu sorunu işaret ediyorsa.
<laughs> Evet, o anekdot meşhurdur. Güya Piron muz felsefesine o kadar sadıkmış ki, yolda önüne çıkan arabalara, uçurumlara, köpeklere falan hiç aldırmazmış. Arkadaşları onu son anda çekiştirip kurtarırmış hep. Bu muhtemelen bir karikatürleştirme, bir abartı ama çok gerçek bir soruna parmak basıyor. Bu kadar radikal bir şüphecilik pratik hayatı imkansız hale getirmez mi? Ayrıca şu da var. Hiçbir yargıda bulunmamak gerekir derken kendileri de bir yargıda bulunmuş olmuyorlar mı? Bu kendi kendini çürüten bir durum değil mi?
Evet, evet, tam da bu. İşte bu can alıcı noktada şüphecilerin zekice bir çözümü devreye giriyor sanırım, değil mi? Şu meşhur görünüş ve gerçeklik ayrımı. Pratik hayatı yaşanabilir kılmak için bir tür orta yol bulmuşlar gibi duruyor bu ayrımla.
Aynen öyle. Muhtemelen Timon tarafından daha belirgin hale getirilen bu ayrım, Pironculuğun ve aslında daha sonraki bütün şüpheciliğin bel kemiği diyebiliriz. Şüpheciler diyorlar ki, bakın biz görünüşü fenomenonu inkar etmiyoruz. Yani ateşin yaktığını, balın bize tatlı göründüğünü kabul ediyoruz. Bunlar bizim doğrudan deneyimlerimiz, algılarımız. Ama ateşin doğasının özünde yakmak olduğunu veya balın gerçekten nesnel olarak tatlı olduğunu iddia etmekten kaçınıyoruz. Yani yargıyı askıya aldığımız şey görünüşün kendisi değil, o görünüşün arkasındaki gerçeklik hakkında ileri sürülen kesin dogmatik iddialar.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani bu bal bana tatlı görünüyor demek tamamen meşru çünkü bu benim öznel deneyimim, benim algım. Ama bu bal tatlıdır demek en nesnel bir gerçeklik iddiası içeriyor ve işte şüpheci tam da bundan kaçınıyor. Allah, çok zekice bir ayrım. Bu hayatı yaşanabilir kılıyor şüpheci için.
Kesinlikle öyle. İlk ifadeye kimse kolay kolay itiraz edemez çünkü senin kendi algından, kendi hissiyatından bahsediyorsun.
İkincisi ise her zaman tartışmaya açık ve şüphecinin özellikle kaçındığı türden dogmatik bir iddia. İşte bu sayede şüpheciler pratik hayatta görünüşleri bir kılavuz olarak kullanabiliyorlar. Bu şey bana derin bir çukur gibi görünüyor, o yüzden etrafından dolaşayım bari diyebiliyorlar. Ama bunu bu şey kesinlikle ve doğası gereği bir çukurdur demek zorunda kalmadan yapabiliyorlar. Bu ayrım o kadar temel ki daha sonraki akademik şüpheciler Arkesilaos ve Carneades için de temel olacak. Hatta işin ilginci modern felsefede Gazali ve Hume gibi filozofların nedensellik eleştirilerinin ilk tohumlarını bile belki burada görebiliriz.
Hmm. Çok ilginç. Peki bu ayrım dış dünyanın varlığını tamamen inkar etmek anlamına mı geliyor? Yani Berkeley gibi var olmak algılanmaktır noktasına mı varıyorlar? Gerçeklik sadece bizim algılarımızdan mı ibaret oluyor o zaman?
Hayır hayır, işte bu çok kritik bir nokta, bunu atlamayalım. Antik şüpheciler genellikle realizmi benimserler. Yani bizim algılarımızın ötesinde bizden bağımsız bir dış gerçekliğin var olduğunu genellikle kabul ederler. Sadece o gerçekliğin nasıl olduğunu, onun gerçek doğasını, özünü bilemeyeceğimizi söylerler. Diogenes ve Sextus Empiricus'un da aktardığı gibi, gördüğümüzü, hissettiğimizi, düşündüğümüzü inkar etmiyoruz. Ama nasıl gördüğümüzü, nasıl hissettiğimizi veya şeylerin gerçekten göründükleri gibi olup olmadığını bilemeyiz diyorlar. Yani sorun algının varlığında değil, algıdan yola çıkarak gerçekliğin doğası hakkında kesin ve dogmatik yargılara varmakta. Gerçeklik perdesinin arkası bizim için hep bir sır olarak kalıyor onlara göre.
Hmm. Piron ve Timon'un bu radikal şüpheciliği gerçekten de insanın bilgiyle, gerçeklikle ve en önemlisi de mutlulukla kurduğu ilişkiyi kökünden sorgulayan müthiş düşündürücü bir yaklaşım sunuyor bize. Şu yargıları askıya alarak, belirsizliği bir şekilde kucaklayarak huzur bulma fikri, özellikle günümüzün bu aşırı bilgi bombardımanı ve herkesin her konuda çok kesin fikir sahibi olduğu çağında hala çok kışkırtıcı, belki de tam da ihtiyaç duyduğumuz bir şey, kim bilir.
Kesinlikle katılıyorum sana. Şeylerin o nihai doğası hakkında kesin yargılardan kaçınmanın, o her şeyi bilmeliyim, her konuda haklı olmalıyım baskısından kurtulmanın bir tür içsel özgürlük ve belki de bir hafiflik getirebileceği fikri üzerinde düşünmeye gerçekten değer. Belki de en büyük bilgelik neyi bilmediğimizi bilmektir derler ya. Belki Piron da bunu kastediyordu bir yerde.
Hı hı. Şöyle bir düşünelim o zaman, siz de düşünün. Acaba Piron'un bu radikal şüpheciliğine, kendi hayatımızdaki daha gündelik kesinliklere, o sarsılmaz sandığımız politik, sosyal veya kişisel fikirlerimize, o keskin biz ve onlar ayrımlarımıza bir anlığına uygulasak, yargılarımızı şöyle bir süreliğine askıya alsak, bu bize daha sakin, daha anlayışlı, belki daha az çatışmacı bir bakış açısı kazandırabilir mi acaba? Üzerine kafa yormaya değer bir soru bence.
Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.